Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gene lobideyiz ve arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi kardeşim RP geldi. Ve RP'de kardeşim konuyu hızlı girdik ama dedik RP gelmiş, hızlı bir şekilde fullleyelim ve maçını da çekelim güzel bir şekilde. Set nasıl, iyi mi kötü mü ona göre RP açın diye. Ya doğru adres. Evet doğru adres. Bayağı İngilizceye geçtik, sıkıntı yok yani. Doğru adres burada yani kardeşim, sıkıntı değil. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada handcam yok. Handcam mı handcam her neyse arkadaşlar. Çünkü açınca bir tık kasıyordu. Zaten son videoma, ya bundan önceki videoya bakarsanız handcam kasıyordu ve kapattım videonun yarısında. O yüzden şu an bu videoyu yok, onu çözmeye çalışacağım. Ve sizlere göre söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde fazla uzatmadan, şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde fazla uzatmadan geçelim RP açmaya. Let's go. Alo. Şimdi girdik kardeşim. Bu arada Crazy Kator abi, sizlere de hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk dost.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sıkıntı değil.
Bol şans.
Şimdi bas yükseltiyoruz. Tabii ki de bundan kardeşim 60 UC düşürüldü.
Evet.
Başka ne var bakayım? Tam 60 sadece düşürülüyormuş. Açtık gördüğünüz gibi. Tamam. Kaçta başlatıyor?
Çok iyi.
13'te. Tersi. Tamam bitti. Tersi ne peki?
<chuckles>
Siz onları hesaplayın arkadaşlar.
Evet.
Havalı Gaga seti. Oğlum.
Yorumlara yazarsınız tersine.
Oy. Bu Mosin. Mosin değil mi? Evet güzelmiş lan. Yo Mosin diyorum.
Evet, evet.
Lan bu ne? Oğlum o neyle? Bekle bir bunlara bakacağım lan bir, ben bakmadım mal gibi. Bu arkadaşlar var. Bu set ben fazla beğenmedim ama bunu beğendim. Bu cidden güzelmiş ha.
Bu Musin değil.
Mosin değil, Win 1094.
Yok. Win 90. Evet.
Müzik yıldızı.
Destansı seti güzel bu arada.
Başka neler var? Müzik şey diyorum, müzik diyorum. Bu neydi bunun ismi? Bu ne lan?
Emoji.
Emoji doğru, dans.
Emoji.
Güzel bu da arkadaşlar. Sonra ne var? Sis var.
Bir halay getirmediniz be kardeşim.
<laughs> Sise bak lan, bu ne? Bu da böyle normal arkadaşlar. Oy.
Oo çok iyi lan.
Bu güzelmiş.
Güzel.
Bunu beğendim arkadaşlar.
Harbi.
Ve ne yapıyor lan? Elini ısırıyor. Ha, bunu görmüştüm ben. Tamam dur. Şuna da bakalım. Bu uçak da çok güzel. Bu da var. Bu ne? P90. Bu da güzel arkadaşlar.
P90.
Ve burada da DP'miz var.
2x tipi.
Güzel, iyi. 2x DP eskiden var ya, harbiden kombinimdi benim. 2x DP kardeşim. Best oydu benim. Bir de AKM kullanırdım yanında.
Sasuke eski vektörlerden.
Ay. Bu ne lan?
Bak güzel ha.
Ha bu setin şeyi, evet bunu görmüştüm. Bak bu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Benim düşüncem şey, bekle şunu bir elimden çıkar şunu. Çıktım elinden, DP git lan, ne oluyor oğlum? Bir saniye, bir şeyler oldu ama arkadaşlar bir saniye. Hadi bit. DP kaldı elimizde arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu arkadaki şey gitseydi daha güzel olurdu bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu gitseydi. Böyle abartı olmasaydı değil mi?
Evet evet. Hı hı.
Cidden set güzel olurdu.
Böyle omuzları büyümüş.
Ve ikincisi olarak da set bu. Lan dur. Lan bu iki tane set var, iki tane.
Lan ne oluyor?
Onu göstermeye çalışıyorum.
Evet evet.
Emoji mi bu ha?
Emoji değil. Diğerini nasıl göstereceğim?
Intro.
Ha böyle.
Diğerini ha böyle.
Altına bas ha.
Evet evet.
Bak diğeri de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi hızlı bir şekilde
Yine
Teki daha iyi ya.
fulle.
Tencent.
Paket değil. Paket almayacağım.
Puan kartı, bunları kullanalım. 15 olduk. Rütbe atla ve fullleyelim arkadaşlar.
Bas bas bas.
Fazla uzatmadan. Al hepsini arka. Aa, şimdi hangisini alalım?
Hangisini aldın? Bence sol daha iyi ya.
Bence 2.
Bu değil mi?
Evet.
Belki aynen. Yok yok sol sol.
Yok bence kız ya. Oğlum soldaki
Diğeri diğeri.
Kızım.
abartı ama ya. Soldakinin arkası çok kötü gözükecek. Önden tamam da.
Bir daha açsana onu.
Kızı da alırız.
Bir daha aç.
Kızı da belki erkeği de alırız. Erkeği nasıl alacağız peki?
Aynen.
Kız aldım bu arada da.
Onu şeyden alabiliyorsun galiba o para toplayıp.
Oha. Sakin lan, bu ne? Tamam. Şimdi bir de neresi var? Ha, buradan alıyoruz 1500 taneye.
Evet.
Bunu da çekelim o zaman. Tamam, bunu da alalım.
Tamam. Çık.
Nasıl alacağız peki şimdi?
Dokun ve başla de çık oradan bir daha.
Bekle bir saniye.
Yanlış yere gir.
Bunları bir çekelim. Ödülleri bir alalım. Ne yapacağız şimdi? Dokun ve başla.
Dokun ve başla bak. Evet.
Hayır oğlum, RP almamız lazım önce.
Yok bundan çıkarman lazım işte.
Şimdi RP almamız arkadaşlar biraz lazım RP.
Oradan direkt alabiliyorsun galiba. Bir denesene.
Belki bir 2000 UC'lik alak. Her türlü almamız lazım zaten galiba.
Aynen.
Aa dur, şundan alak. Aa buradan aynı UC mi?
Evet buradan işte oğlum. Bunu diyordum ben de. Yok.
Aynı.
Aynen. Aynen mi?
Evet, dokun ve başla, bekle. Buradan şey yapabiliyoruz. Hayır, RP ile. Oğlum kaç tane aldık lan?
Kaç tane aldın lan?
Hay kafamı. Kaç tane aldım be?
Yok bir bak bilmiyoruz ki.
O kadar paran yok ki.
Üstte yazıyor 2000 var 2000. 2000 almışsın.
2000'im var.
Lan hay kafamı benim.
Düşür düşür.
Oğlum korktum lan bir anda.
<chuckles>
<laughs> 2000 yapıyor.
Git. Git.
Vur vur vur.
Tamam tamam sakin sakin geçti.
Tamam.
Tam 2000 yok. Heh,
Tamam, böyle alalım. <clears throat> Şimdi bunları bir kullanak. Bekle. Başta bir tane şöyle.
tamam çalıştı.
Oy 2 gayet güzel. Devam mı?
Tamam. Bence al 2. 1 olursa bir daha bas.
Hayır oğlum, 2'de zaten devam. Hayır hayır, böyle bu daha mantıklı crazy.
Şimdi düşerse 0 olur oğlum.
Oy Allah'tan basmışım.
Ay
Devam mı?
Al.
bilmiyorum.
Bence alayım.
Al.
Vallahi.
Değil mi? Bence de alayım ya.
Al al.
Al al oğlum al.
Al şunu. Güzel.
5 minutes later.
Ödül aldı aynen direkt.
Şimdi arkadaşlar cidden yordu bizi bu. Kaç bin uca gitti bilmiyorum ama bu seti de alalım arkadaşlar. Kırmızıya. Değer mi değer kardeşim. Güzel. Şimdi aldık şimdi.
Tamam.
Setle bir değişelim. Hangisini giysek?
Setleri bir dene. Bunun şapkası da vardı şapkasında bak.
Ben bununla oynamak istiyorum arkadaşlar cidden. Bu zaten hitbox'ı büyük yani, büyük diyorum neydi, yüksek yani.
Bu şey.
Gerek yok buna. Bu iyi arkadaşlar. Diğer sette bu. Bu da çok güzel. Bununla da oynanır yani cidden gayet güzel.
Ay bu güzel bu iyi.
İyi. İyi, gayet güzel arkadaşlar. Şimdi uçağa da takalım. Ama RP açalım mı? Uçakta RP açmayız.
Açmaz herhalde. Ya açar bilmiyorum. Başka ne var bir RP'ye gir. Silahları falan tak.
Silahı da takalım arkadaşlar.
O şeyi de tak. 1094.
Ha Win nerede o? Ha burası.
Aynen aynen.
Burada mı? Yo.
Yok yok. Bir daha bas. Burada da değil.
Nerede lan bu?
Burada.
Burası mı acaba?
Keskin nişancı da galiba. Yo.
Ha doğru lan burada.
Evet. Bu da değil bu. Ha bu.
Bunu takalım arkadaşlar. Bu cidden çok tatlı.
Güzel bu. Güzel.
Şimdi buna bir tane kask bulalım. Kask gerek bekle. Şimdi bu seti aldık.
Onun şapkası var bu arada.
Okey.
Hı?
M4 bununla oynamayacağım kardeşim.
Vardı vardı.
Buz diyarı. Buz diyarı gayet güzel. Tamam şimdi bunun şapkası nerede? Bu mu? Çok çirkin ama ya.
Hmm. Evet, evet. Oğlum bu bir tane geçen sezonda da böyle bir şey gelmişti. Ona benziyor.
Bunu giysem daha güzel.
Çinli böyle.
Ay güzel. Bu daha güzel oldu. Ben bunu giyeceğim. Tamam bir tane de kask bulak buna.
Tamam bu güzel.
Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan hızlı bir şekilde maçımıza geçelim diyorum ama arkadaşlar şeyi söylemek istiyorum sizlere. Bak şurada sıralamada büyük ihtimal bizim burada arkadaşlar yavaştan yavaştan geleceğiz. Burada istiyorculuğun Suke daha rank yeni başladı. Ve arkadaşlar bu benim hesap ve Lül abiyle birlikte kasıyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Yani rank kasıyoruz. Rank videoları gelecek, haberiniz olsun.
Evet inşallah birinciliği almaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde George'la atlıyoruz. Şey kız setiyle, o diğer erkek, bu da kız. Ben bunu daha çok beğendim çünkü diğer hitbox'ı cidden yüksek yani.
Evet.
Bunun hitbox'ı gördüğünüz gibi rahatsız etmiyor fazla. Ya bunu oynayabilirsiniz kardeşim rahat bir şekilde.
Adamlar daha yeniyor ya. İniyor.
Hangarda hangarda. Pompalıyı bekle.
Gördüm gördüm. Oynayalım mı?
Mizunu da al. Okey.
I got supplies.
Birini vurdum.
Ha yeni inen var lan.
Aa, harbi yeni.
Bunlar harbi yeni indi bu
Watch out.
Burada da birini vurdum.
arada. Lan ne oluyor oğlum?
Aa, Sıkara attım, sıkara attım, sıkara attım.
Mermi bıraktım.
Gel gel
Sasuke al.
60 tane sıkı.
gelebiliriz.
I got supplies.
Sırayı sen al.
Al al bende var abi. Git al git.
Canı sıfır mı onun?
Tamam döndüm döndüm döndüm.
Evler de var, haberiniz olsun.
Tamam. Hızlı oynayalım ya, maç o kadar iyi değil.
Hı?
Aha.
Öyle bir kuruş. Aha düştü. Tamam.
<laughs>
Ha o bayılmamış mıydı?
Hı. Yo yo, bir kurşuna düştü.
Lan bayıldı sandım. Aha.
Sasuke karşında.
Marked a location. I got
Canı yok Sasuke onu vur.
Ne?
supplies.
Abi bence sol oynayalım. Sal orayı, sağa sal.
Geldim.
Burada ayak sesi, iki tane baygın aynen. Lan. Kaldırıyor da ha.
İkisi de baygın mıydı yoksa kaldırıyor?
4 göğe kaldırıyor da iki kişi vardı.
Marked a location.
Şurada Sasuke. AFK bot bot.
Yok hiç.
Tepe.
Tepede gelmiş.
Nerede?
<laughs> Tipe bak. O ikisi de önümde tiplere bak. Görmen lazım.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir tane daha var işte.
Sasuke uzak.
Watch out.
Neresi?
Watch out.
Yalla yalla yalla.
Hangar.
Hepsi çıplak bunlar.
Bekle canımızı basalım.
Hele ente.
Hangar çıkıyor.
Watch out.
Nerede?
Oğuzhan öz yetiş. Hiç şey girdi.
Watch out.
Yakın yakın.
Yakın var.
Watch out.
Geldim öyle. Oy
Valla psikopat.
Ne yapıyor lan?
oy oy oy.
Oğlum o ne?
I'm not down.
Oha duvar yedim.
Dur dur.
Duvar yedim.
Gitti.
Çok iyisin Sukem. Crazy aldım.
Sen alırsın diye bekleyeyim dedim de duvarı yedim.
Tamam.
Duvar yedi bu arada. Doğru söylüyor. Ben de gördüm. Çok iyi.
Ben valla fark etmedim. Adam öyle bir sıktı ki.
Psikopat dedi adam harbi. Git vardır abi can.
İşte attım buraya.
Benim 5 sargım var.
Var mı? Attım buraya.
Alırım. Yok.
Bir daha var.
Marked a location.
Lan gel buraya.
Allah senin. 4x istiyorsanız. Lan botta acil tahliye varmış Sasuke.
Ciddi misin?
Yemin ederim acil tahliyesi vardı.
Arkadaşlar görüyorsunuz botların loot'unu küçümsemeyin. Ben yapıyorum artık, yapmayacağım büyük ihtimal. Acil tahliye nedir? Arabayı bulabilir miyiz? Arkadaşlar bu arada
Aha, enemy.
Watch out!
bundan önce bir maç daha deniyorduk.
Sudakileri vuruyor. Suda vurdu.
Suda bu suda.
Evet bot gördüm.
Hakar.
Ha tepe tarafı var.
Aa, arkada. Ananı aradın, o
Watch out!
Aa burada burada.
nasıl bir sıkıştır?
Help!
Yere yatmış. Bir kişi yere yatmış. Yine bitirdiler beni ya.
Harbi mi?
Vallahi ya.
Oha finish dedi.
İki kişi yere yatmış.
Ha birini bayalım ya. Finish yemeyeceğim sandım.
Bunları vursana.
Ben direkt döndüm de.
Şu.
Şu tarafı.
Ben de harbi fin.
Abo kriz.
Lan.
Bir kişi yere yatmış, o yüzden öyle.
Tamam. Bunlar
Lan. Tamam cover'dayım.
harbi mi?
Dikkat etsin. Evet şu an cover'dayım
Tamam ben iyiyim.
Watch out!
bir. Aileyi aldın mı sen? Aile maile.
Niye?
Bende var tahliye, ben sandım.
Tamam bitire.
Tahliyeyle gidelim.
Ala nasıl? Aa oy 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 oy. Tamam.
Bitirebiliyor muyum bari?
Hayır.
Yok şu an bitiremiyorum.
Tamam.
Geliyorlar. Sasuke hızlı gelmen lazım.
Koşarak mı?
Evet koşarak.
Nereye gideceğiz? Üste çıkayım mı? Üste çıksam var ya.
Tayle mayle yok mu?
Üste çıkacağım üste.
Kit kit ver kit kit.
Gerek yok bence ama.
Lan lan. Sağ baydım bir tane. Çek şunları.
Abi tam çıkacaktım ya.
Yapma.
Tamam acele etme.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Easy easy, bu çok easy. Sağdaki bir tık iyi. Bu easy. Koşuyor sana solda. Çok iyisin. Şurada.
Watch out!
Kırmızıda. Çok iyisin.
Tamam.
Çok iyisin.
Helal lan sana. Ya ben dedim üste çıkarsam zaten garanti sıkıştırırdım hepsini.
Değil değil.
Garanti oynamak istedim ama sağlı sollu gelmişler, helal olsun.
Evet. 3 3'müş aynen, ben de anlamadım birden.
Bu maçı çok iyi oynuyor Sasuke duo olarak, tamam.
Güzel lootumuzu yapmak. Ha.
Winlersen sana olur.
<laughs> Oğlum var ya bir fake atmışım.
Tamam anladım. Crazy iyisin. Tamam.
Neyse DB'si vardı, yakına gelseymiş Sasuke bu görürüz.
Watch out!
Harbi mi?
Evet.
Ben diyorum niye öyle koşuyor adam?
Lan gerek yok acil tahliyeye.
Harbi mi?
Bir şeye direkt gideriz abi ya.
Tam fişek var, tam fişek varsa git.
Aa harbi fişek fişek.
Çünkü niye öyle dedim biliyorsun Sasuke?
Ne abi?
Rota düz ya. Alan başka yerde, o yüzden dedim.
Evet.
Ama sıkıntı yok, basın gidin.
<clears throat> Anladım anladım. Fişeğin üstüne düşünsen atlıyoruz. Çok güzel olur lan.
Tamam, nasıl olur, iyi olur. Hop!
Fala.
Şimdi arkadaşlar.
Crazy tekme Sasuke, crazy tekme Sasuke,
Sasuke. Oh yeah.
<laughs> Ya.
crazy tekme, crazy tekme,
Abi uzak
Ya oğlum.
crazy tekme.
atamıyorum.
Şimdi arkadaşlar.
Bacağımdan tutuyorum.
<clears throat> Bir tık ileride işaret şeyi var. Oraya güzel bir şekilde gitmeye çalışacağız.
Süpermen gibi gidiyoruz lan.
Değil mi lan? Değişmiş mi lan bunun şeyi? Yoksa böyle miydi?
Aynen aynen. İnelim mi?
Ben atladım atladım. Ama nereye gideceğiz işte, o da var.
Nerede?
Drop var, ben oraya doğru gidiyorum da.
Yasnaya gidelim.
Ben bir tane araba var aşağıda bak. Şurada UAZ gördün değil mi? Oraya onu getiririm.
Toros var garajda.
Aa, araba geliyor. Drop'a. Bana gelirsen çok güzel vururuz bunları.
Tamam çeksin.
Ay ben tamam, ben buna sprey ederim güzel. Bekle.
Dönerlerse
Yo dönmez. Sen gel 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 bana gel gel. Hatta bot taklidi yapacağım, bekle.
tamam yap geldim. Nerede?
Ya sizin bot taklidi anlayışınızı. Keşke gelmeseydin ama.
Geleceksin mi?
Gel. Nereden sıkıyor lan bu? Aynı yerden, aynı yerden. Şu sol tarafta bu dur. Evet şurada dur Crazy.
Tamam tamam.
Ben bandajladım zaten.
Relax relax.
Gel bir oyna. Oyna oyna oyna. Sağ benim can basayım, sen dolaşmaya devam et. Bir tane daha var. Vur bir tanesiydi.
Bas.
Bekle bir kit basıp oynarım.
Tamam.
Bot lan bu. Ya bu tutmayıp sıktığı için ben onu oyuncu sandım bu arada. Yoksa.
Ben de.
Gel.
Dur geldim.
Oo.
Drop aldın değil mi? Ha, almışlar.
Ne? Al, onlar almış zaten adamlar.
Yakıt var mı?
Yakıtım yok. Sipariş etmeye de gitsene soldan. Yok lan.
Benzinliğe gidelim. Bir benzin dolduralım mı?
Harbiden ha.
Benzin ucuzken şimdi dolduralım.
Lan Max. Yok benden crazy yok. Hayır benden. Benden crazy yok.
Yok yok sağ ol ya. Bu kez benden bir dahakinde.
Hayır hayır yok, benden misafirsin.
Bir yıl sonra falan sende olsun ya.
Olmaz. Tamam benden abicim benden.
Şimdi ucuz ya öyle olmaz.
Ah tamam oluyor, hadi hadi sıkıntı yok. Buradan para toplayak. Direkt sipariş etmeye de gideceğiz.
Ne güzel park etmişim ama ya.
Oğlum sen nesin lan böyle? Bas abi biraz daha hızlı pompala ya, değil mi?
Hadi be abiyim çok yavaşsın. Tamam. Daha sağda araba durmuş gördün mü?
Tamam ilerle bakayım, dikkat et ama. Aha.
Burada duruş çok kötü.
Ay dur dur dur. Ay sağ sol da var.
Aa solda da var.
Lan oğlum.
İstedim gidelim. Gel gel.
Nereye gidiyorsun? Gel. Alırsın sen. Aa Suci Sayra.
Yok lan S2 2 bilmem ne.
Kapatayım. Al. Çok iyisin.
Başka takım da var ha.
Şu dışarıdaydı ya. Geldi mi o? Fişek var.
Aa fişi, aa tahliye de var.
Böyle.
Oğlum bu ne taşıyor lan? Ver bakayım mermiyi. Diğerini ver.
Mermi sende. Almadım.
Tamam işte onu ver. Tamam. Acil tahliye var gene, gerek yok ama. Gel gidelim. Aa bir tane daha tank çağırayım, iki tane tank.
Bir tane tank. Aa nerede? Bir tane tank var mı orada?
Benzinlikte de doldururuz. Harbi güzel ha.
Oy. Tamam.
Var mı ama? Ay benzini bitmiş.
139 para var.
Benzini bitmiş. Bul bakayım bir tane benzin abine. Evlerden bu arada fazla çıkıyor ha benzin. Adam var tepede. Şurası.
Aa, gördüm. Bayağı yedi bu arada. Hadi abi can. Bir.
Yedi bir tane.
Köprüden mi geçeyim sudan mı?
AVM'si var. Bence köprü.
Sasuke sudan geçersen arkandaki tankın arkasına baksana.
Köprü köprü köprü.
Neyse boş ver.
Niye?
Aa suda giriyor zaten de abi. Patlatırlar diye.
Evet.
Buradan mı aynı?
Patlatmaz zor kolay kolay.
Git git git. Patlatamam.
Amara olsaydı var ya Sasuke.
Yanından mı gideyim?
Git git. Direkt gir adamlara ya. Burak çıkar.
Biz kaçıyorlar.
Aa kaçıyorlar kaçıyorlar. Nasıl korkuyorlar.
Yemin et.
Harbi kaçıyorlar.
<laughs>
Neytlemesinler.
Yok bir şey, zarar olmaz.
Büyük arabayla git.
Molly atarsa yanarsınız.
Yok durmayacağız.
O bence yoktur, bilmiyorlardır.
Öyle gidelim.
Ha niye kaçıyorsunuz lan?
<laughs> Yok bu basmıyor bu. Gidiyor gidiyor gel. Bu nasıl bir tank? Tank her yerden çıkmaz mı?
Oğlum ağır tank nasıl çıksın? Oğlum niye kaçıyor bunlar?
Ha drop'a gidiyorlar.
Ha durdular durdular durdu.
Durdu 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 helal.
Kasarayı careful'a öldü diye sakın bırakma.
Kafa atsana ararsın.
Ez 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 birini ez. Gördün değil mi?
Drop'u uçur.
Yatanı ez yatanı ez.
Drop'u uçur.
Yatanı ez.
Dur.
Aa nasıl?
Allah. Dur dur sıkmayacak.
Ben geç var elinden dikkat et. Sıkmıyor mu Sasuke adam?
Lan diğeri ne yapıyor? Yattı yanına.
Lan canı çok az, canı çok az.
Vursana.
Arabayı bin.
Gel gel.
Canına bas canına bas canına bas.
Gel.
Çıkabilirim arabanın arkasını. Ben sattım bu arada. Ay ananı
Nate.
Lan Blue atıyor.
avradını neydi?
Molly.
Aa kendi arkadaşına at.
Aa atamadım al.
Yanlış attı. Yanlış attı.
Kayanın arkasında sanıyor bizi. Bin arabaya bin bin can bas
Kefe anta.
Gel gel.
bin.
Can <laughs> az var ya. Oğlum yapma bir de öyle hareketler bak.
Aa smoke var. Sola baksana Sasuke. Sağ sağ sağ.
Gördüm gördüm.
Biliyorum onlar sıkıyordu zaten bize.
Gördün?
Gördüm.
Ha.
Watch out! Oynar öyle oynar.
Haydi hadi hadi hadi. Ha.
Dur AVM var bunlarda, AVM alayım önce.
Tankın canı yok. Bundaydı bence bunda.
Drop ters döndü lan drop.
Lan HS yedim. Arabada aslı hasar yiyor mu?
Oyna oyna, go go go. Ay birinci şahsa bak sen. Oo. Crazy bacakları açmış oturuyor.
Tamam. Düğmelere basma crazy.
<laughs> Ne diyorsun ha? <laughs> Daha geç.
Aa arabadalar baba. Oğlum fazla bunlar.
O abi hayır ölürüz ölürüz sakın vurma.
<laughs>
Patlıyor araba.
Crazy. Atla atla atla.
Cover yap şimdi.
Vur vur Sasuke canım yok.
Arka sıkıyor. Burada burada burada. Arkadaşlar arka. Anana var bir mermi yesen ölürsün. Burası cover. Tam bana sıkıyor. Tamam. Kitini bas, kitini bas, kitini bas.
Kit basıyorum dur 2 dakika. Görüyorlar siste bence.
Hayır hayır hayır. Böyle normal sıkıyor.
Alan geliyor Sasuke.
Al hemen. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Al hemen. Arabaları var zaten. Sana 3 tane daha sis atıyorum.
Ya yapacağın işi.
Her yeri sisli. Oğlum her gün her gün eldok yeter biraz
Hadi arabaya direkt bin gidelim.
Bunu çabuk bitirmen lazım.
da.
Infoma sık derse ölürsünüz.
Araba araba. Evet arabayı al.
Infona sıkmayacak lan.
Hadi al. Gel hızlı gel.
Yakıt yok Sasuke bin. Sasuke bin yakıt yok. Şaka şaka.
Ananı avradım.
Allah o ne yapıyor?
Gir gel alana gir.
Tam onu başkası vurdu.
Oo hayatımızı kurtardı.
Aa. <laughs>
Ne yaşıyoruz bu maçtayı?
Gördün mü Sasuke?
Leşim geldi son bir.
Görmedim.
Tam önündeki ağaçta.
Hangi ağaçta?
Bug'in yanında. Sağ sağ sağ.
Bu.
Ha oradaydı. Taşta.
Bekle bekle.
Aa vurdum.
Dur dur dur.
Hı.
Bir an dedim öldün var ya kan çıktı.
Yok yok. Güzel güzel. Ya arkadaşlar bir tık başta easy'ydi maçı.
7 leş var.
Easy sandım, böyle normal oynadım. Eledok oynamadım ama gayet güzel bir maçtı arkadaşlar. 22 killimiz de var. Set de bu arada hiç rahatsız etmiyor. Gayet güzel bir set. Şimdi fazla olsun. Evet dur bakalım kaç killimiz var toplamda. Bu arada Platin Ligi yeni rank başladığı için öyle. 22 bile 7 koysak
20,
<laughs> 29.
29.
Bir de 1 koysak 30 kilimiz var arkadaşlar toplamda.
29 <laughs> evet.
Gayet güzel bir maçtı, iyi maçtı. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.